Kayıt!
Daha önce üç tane film çektim. DERMANSIZ DERT adlı film benim dördüncü filmim. İki yıl boyunca çekimlerini sürdürdük. Dün bütün stüdyo işlemlerini bitirdik. Galasını yapmayı düşünüyoruz ama ben şundan utanıyorum. Bir sinema salonumuz olmadığı için maalesef bir okulun konferans salonunda galasını yapacağız. İlk başlarda çektiğim e, filmler amatörceydi. Ama bu dördüncü filmim DERMANSIZ DERT adlı film profesyonelce bir çalışmayla bitirdik. Filmin masrafı toplam otuz bin T L. Bir kısmını iş adamlarımızdan sağladık. Diğer kısmını kendi kazandığım berberlikten elde ettiğim parayla ben karşıladım. Her kesim esnaftan yüz yetmişe yakın oyuncum var. Sağ olsunlar, yeri geldi dükkanlarını kapatıp filmin, e, filmin çekimlerine geldiler. Yani onların desteğiyle ben bu filmimi çok rahatlıkla çektim. Allah razı olsun onlardan. Filmimizin bir sahnesi için araç lazımdı. Aracı bulamadık. Abim kendisine olan aracı sırf bizlere destek olsun diye feda etti. O aracı rol gereği gerçek silahlarla taradık. O araç kullanılamaz hale geldikten sonra hurdacıya sattık. Orada gelen parayı da filmin bazı eksiklerini gidermek için kullandık.
Kayıt!
Ya.
Bardını. Bas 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 bas. Bas bas bas. İyice bas.
Dur biraz daha gir. Hadi kayıt.
Aha lambatı çifte koy.
Dikkatli olun.
Evet. Dikkat et. Hadi. Üç deyince.
Hadi hemşerim bir daha.
İki, üç. Hadi. Hadi.
Hadi.